Muğla'nın Bodrum ilçesinde bulunan ve iki bin yıllık tarihi Gara Şapel'in kültür turizmine kazandırılması için çalışmalara başlandı. Geç Roma erken Bizans dönemine ait olan şapelin ibadete açılması da gündemde.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde bulunan ve iki bin yıllık tarihi Gara Şapel'in kültür turizmine kazandırılması için çalışmalara başlandı. Şapelin sahibi müteahhit iş insanı yetmiş bir yaşındaki Fırat Özbaşar, Bitez Balcılar mevkiinde bin dokuz yüz altmış yedi metrekare arsa üzerinde bulunan, milattan sonra ikinci ve dördüncü yüzyıllara denk gelen Geç Roma Erken Bizans dönemine ait tarihi mekan için Bodrum'da yaşayan yaklaşık beş bin yabancıdan yoğun istek aldığını aktardı. Yapılacak düzenlemelerle tarihin gölgesindeki bahçede minik bir kafede oturup çayını içenler iki bin yıl öncesine yolculuk yapacaklar. Amacımız kültür turizmi ve ibadete hizmet vermesi yönünde diye konuştu. Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim görevlisi Doktor Emine Tok'un verdiği raporda mozaiklerin tarihi bin sekiz yüz elli yıllık. Geç Roma, erken Bizans dönemine denk geliyor. Burası küçük bir Meryem Ana Kilisesi gibi diyen Özbaşar, isteyen de gelsin dini vecibesini yapsın istiyoruz. Hatta şimdi bile dış kısmında mum yakıp ibadet edenler var. İbadet etmek istiyorlar ama giremiyorlar. Gara Şapel iki dönüm arazide mandalina ve zeytin ağaçları arasında bulunuyor. Yanında su kuyusu, su sarnıcı, su kanalları, bir ibadet odası, iki küçük yaşam odasından ibaret yapı sekiz metre yüksekliğiyle dikkat çekiyor. Şapelin içinde yer alan ve Mısır'dan getirilen mozaik taşlarla dört yunus ve bir kılıç balığıyla dönemin dini özelliklerini simgeleyen gamalı haç motifli mozaiklerin günümüze kadar korunarak gelmesi görenleri şaşkına çeviriyor.